Arkadaşlar merhabalar. Benim ismim Hayati Demir. Bugün size kadın vitamininin içinde neler var? Herbalife kadın vitamininin içinde neler var? Bunları anlatıyorum. Takdir edersiniz ki birden çok materyal bulunduğu için ben de sizler gibi kutunun üstündeki yazılanları tek tek okuyacağım. A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini, C vitamini, tiamin, riboflavin, niasin, B6 vitamini, folik asit, B12, biyotin, pantotenik asit. Mineral kısmında da kalsiyum, fosfor, magnezyum, demir, çinko, bakır, manganez, selenyum, krom, iyot ve kolin içeriyor. Şimdi bu içerikteki bulunanları neden tek tek saydık sizlere? Piyasada çok fazla vitamin var. Ancak şöyle de bir örnekle daha akılda kalıcı olabilir. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde 55 bin farklı vitamin çeşidi var. Yani vitamin markası var. Herbalife'ı bunlardan ayıran özellik nedir derseniz, kadın vücuduna gereken günlük ihtiyacı istenilen değerlerde karşıladığı için Herbalife kadın vitamini bu markalardan ayrışıyor. Kompleks vitamin mineral tablet ismi de buradan geliyor. Bunu kesinlikle bilmeniz gerekir. Şimdi birkaç vitamini bir araya getirip vitamin mineral tablet dediğimiz zaman bu çok akla ve mantığa yatmıyor. Bu noktada Herbalife vitamini diğer markalardan ayrışıyor. Yani bir kilo kontrolü programı sürdürüyor olabilirsiniz. Bu noktada sizin günlük vitamin ihtiyacınızı karşılamak üzere shake'ten zaten yeteri derecede vitamin ve mineral geliyor. Ancak bazen yetersiz olabileceği yüksek kilolu insanlarda fazlasıyla vitamine ihtiyaç olabilir. Bu durumda da Herbalife kadın vitaminini tercih edebilirsiniz. Teşekkürler, görüşmek üzere.